Trolleyip açayım mı keçilerin kutusunu?
Hayır, yayın.
Sikerim ama ha. Yani YouTube'a da atma yapma kanka.
1, 2, 3 açtım.
Anahtarın yok ki. Yarram.
Yok, anahtar saçılıyor. Aa, nasıl lan?
Yarrak ne oldu ha? Oyunu biliyoruz da konuşuyoruz amcık. Bu Anna kaldırmış iblisi. Geri de kontrolünü kaybetmiş. Azazel buna götten kaymış. Anna olmuş. Bizim Anna değil artık yani. Yan iblis yan. Ben iblis bükücü. Allah'ın kırbacıyım. Bu dünyadaki iblislerin tek düşmanıyım. Adım o yüzden Duahan arkadaşlar lütfen. Annem biliyormuş zaten iblis avcısı olacağımı. Tam bir iblis avcısı doğurmuş yani.
Siktir git. <laughs>
O yüzdendir ki geceleri uyuyamıyorum.
Ben bayağı anahtar buldum ya.
Geceleri uyuyamadığım gibi arkadaşlar.
Sen yanıyor.
Garip garip rüyalar görüyorum.
Okuma sen de.
Nedendir ki bilinmez.
Keçi buldum bir tane.
Bu doğanın kanunu bu.
Bir tane benim bulmam bekleyeceğiz. İçine gitti kanka. Kim beni gitti?
Ananı sikeyim.
Dua seni mi aldı?
Ödüm bokuma karıştı.
Neyle yakıyorduk bunları?
Eyle.
Neyi neyle
Ne yapayım ya?
Aa, iblis avcısını avladı.
Salak ya. Ben şunu uyandırıp gideyim.
Yan iblis yan, bu haçı gör ve yan. Amına koduğum iblisi. Yan bu haçı gör. Yan. Puh.
Gel lan buraya şerefsiz.
Kutsal suyu da üstüne attım. Yan iblis yan. Evet, bir skill daha kazandım arkadaşlar. Her iblis yaktığımda ayrı bir özelliğim genişliyor. Şu an penisim bir santim uzadı. Diğerinde taşaklarım büyüyecek.
Oğlum hadi ya, bulun bir tane.
<laughs> Kanka geldim kanka.
Hadi Doğa yak şunu.
Dur bir dakika. Yan kahpenin dölü yan. Kanka koy, kanka koy. Kanka koy.
Yak.
Ya, yarrağım alev aldı hadi.
Bu döbe.
Amına koyayım geliyor.
Yak döbe.
Yan. Kanka kaç.
Kaç şimdi kaç. Abi neyse.
Ha ben çok kötü.
Beyler takım oyunu, takım oyunu. İblis avcıları pes etmez. Gerekirse 30 gün 31 çekmeden durabilirler. Uyan kanka.
Emre yanımda
Sen keçiyi tut kanka, sen keçiyi tut. Yan iblis. Yan haçı tutuyorum yan.
<laughs> Adam iblis yakarken gaza geliyor ya.
Yan iblis yan. Bu kutsal topraklarda yerin yok. Beyler keçi de vardı burada ya.
Abi vallahi abi.
Oğlum ilk yardım arıyorum. Bekle bir dakika, ilk yardım.
Ben de
Ambulans.
Var ya.
Ananı avradını.
Dur ya benim et şey.
Ben yakaladım.
Yan. Yan artık. Yan. Oha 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 oha.
Aa kaldırmış lan oyunu.
Lan fenerim bitti. Lan. Fenerim bitti.
Diyorum.
Yan iblis yan. Ananı avradını bitti. Hocam gelme. 2 dakika. Bir dakika pilim de olsun, bir dakika pilim de olsun, bekle. Bu topraklarda yerin yok. Allah oğlum ölmüyor. <laughs> Aha burada. Ya kaç amına.
Oğlum neredesin?
Biliyorum şu an.
Oğlum bekle o zaman, olduğun yerde bekle. Oğlum keçi de var. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Elimde keçi var.
Bekle, onu koy gel buraya. Onu koy gel.
Gel gel.
Koy gel. He?
Ahmet sen şeye git gel kanka. Yakma yerinde orada bekle sadece. Başka bir şey yapma.
Bak geliyor. Geliyor.
Gelirdi ya.
Beni almasın.
Hocam.
Aha.
Hadi gelin yakalım.
Ananı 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 ananı. Yan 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 yan.
abi biliyor musun?
Benim salaklığım abi. Net benim salaklığım. Keyifli bir yayın izlemeni dilerim. Allah Allah Allah, öl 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 öl. Uf, az kalsın büküyordu beni. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tutma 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 tutma. Arkadaşlar ikidir yandan sekiyorum. Keçi Allah burada, Allah Allah. Benim hatta babam Orta Doğu'nun en büyük iblis avcısıydı. Emrinde on...
Orhan abi kime sorsanız gösterirdi.
Yerine. Biriniz daha bulunca.
Yan bu topraklarda kaderin yok senin. İn ve o cehennemin derinliklerinde tekrar yan.
Duahan yakma artık yakalayacağım bir tane kanka.
Kanka saman arıyorum bir saniye. Hocam.
Ahmet abi yaksana.
Yaktım oğlum, sakin.
Geldi.
Aldı beni, sıkıntı yok.
Abi yak.
Beni götürüyor tenhaya.
Ben Ahmet'i uyandırıyorum kanka. Ben Ahmet'i uyandırıyorum. Öl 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 öl. Öl ananı avradını keselim.
Beni yine aldı. Aynı yerde beni yine aldı.
Ay Ahmet senin götünü sikim ya.
Lan taktik.
Yani Ece kusura bakma da harbi senin götünü sikeyim Ahmet senin ya.
Aha.
Oyunun amına koydun ya. Allah! Allah tuttu. İblis tuttu. İblis yan. İblis iki tane iblis. İblis yan. Of. Oğlum tavan arasında. Oğlum bir yerinde dur Ahmet. Allah Allah. Tavan arasına geliyor. Aşağı kata iniyorsun amına koyayım ya.
Ya iki tane iblis var burada.
Al alan bu da bayılmış, çok güzel. Ben de oğlum bir dur dur. Ananı sikim bırak.
Kayra yatıyor. Ben oyunu kapatıyorum.
İblis Yüce Baba kutsa beni. Kutsa beni. Yüce Baba.
Kanka ben oyunu kapatıyorum.
Kutsal ruh baba oğul adına konuşuyorum.
Hepsi güle güle.
Aha buldum kit.
Görüşürüz.
Ahmet neredesin? Ahmet, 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 Ahmet.
Kanka Kayra yatacakmış, ben oyunu kapatıyorum.
Ya Ahmet. Ananı avradı. Öldük beyler, geçmiş olsun.